Yürü hadi yürü sahtekar.
İyi günler. <laughs>
Yemeyin artık siz de şunu efendim ha. Mide fesatı olacaksınız.
Buyurun. Araba eskisinden daha gıcır oldu vallahi.
Sağ ol Cafer.
Kim inanır şunun kaza geçirdiğine?
Baba be, ver şu anahtarı bana.
Anahtar yok sana, unut. Yürü hadi, canımı sıkma.
Şükrü Bey!
Hah, orada baykuş.
Efendim?
Niye gitti senin hayırsız, kavga mı ettiniz?
Yok canım, ne kavgası? İşleri var.
Hadi ya, o ne işi? Biz biliyoruz.
Bak terbiyesize.
Aman Şükrü Bey.
Baba hadi.
Efendim iyi günler. Arabanız yapılmış, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Bekliyoruz apartman toplantısına bu pazar artık.
Ben de size onu söyleyecektim. Biz de abimle babamın mezarına gidecektik ziyarete.
Gördün mü hayırlı evladı? Maşallah.
Tüh, ne yapsak?
Arabanın anahtarını vermiyor musun delikanlıya?
Vermiyorum artık, cezalı.
Verme verme. Yürüsün biraz. Fena lükse düştü.
Allah Allah. Sana ne acaba baykuş? Efendim Allah kavuştursun. Sizinkiler de gitti.
Sağ olun, gittiler.
Pek ani oldu gidişleri ama bir tatsızlık yok inşallah.
Yok yok.
Oh aman olmasın.
Hadi baba ya, ağaç olduk.
Patlama oğlum, gidiyoruz. İyi günler.
Sefa ile efendim. Hayırlı işler.
Güle güle.
Buraya gel bakayım sen.
Buyurun.
Hani Cenap Beyler evde yoktu? Utanmıyor musun yalan söylemeye?
Anam. E, haberim yok vallahi.
Sus! Yemin etme. Ahlaksız sahtekar. Yataklık mı yapıyorsun onlara?
Nasılım Sevim?
Aferin, çok iyisin.
Dikerim. Benim adım Cemil. Yalnız günde üç teneffüs çok az geliyor. Çok sıkıyorsun Sevim.
Allah Allah, pazarlığa mı başladık?
Yapacağız Sevim. Bırak beni pencereme, havamı alayım. Bu şartlar çok ağır geliyor.
Sen bir terzi yanında çalış da gör bakalım göz açtırıyor mu?
Vallahi bundan iyidir. Ben dikişinde hata yapmadıktan sonra en az iki milyon haftalık alırım.
Atma atma.
Atmıyorum Sevim, benim adım Cemil.
Nereye?
Tuvalete Sevim, sıkıştım. Odamı yasak iş arasında.
Buyur. Çok sık.
Tarzını sevdim. Ne tarz müzik?
Sevim.
Çıktı baykuş.
Ayla Hanım. Maşallah dersler hızlı gidiyor bakıyorum. Flüt mü flüt mü?
Evet efendim, flüt.
Bunun da bilmediği yok.
Ayla kiminle konuşuyorsun kızım sen?
Sarhoş anneciğim. Ama yukarıdaki.
Cafer.
He.
Bilgi mi geliyormuş bugün?
He. Alana gittiler karşılamaya.
Doğruymuş Sevim, kız geliyormuş.
Bilge mi? Aa, Şükrü Bey'in kızı. Duydunuz mu Sabri Bey? Bilge geliyormuş, Bilge.
Ne yapalım efendim, hoş geldi, sefa geldi. Allah Allah, çalışıyoruz burada. Aa, devam etsen evladım. Da, ra, ri, ra. Çok önemliydi Şükrü Bey'in kızı. Psst, kes sesini sen de. Atarım şimdi dışarıya.
Allah Allah. Ne zararı var şimdi zavallı yavrucağın size?
Ne diyor kızım o gene?
Totoş sokağa atacakmış.
Elleri kırılsın inşallah.
O da parmak kadar hayvanı çekemiyor ha.
Hasta hasta.
Cafer. Şükrü Bey'in kızı kocasından mı boşanmış?
Ne? Aa!
Yok canım öyle bir şey.
Boşanmış boşanmış, ben duyarım. Benim adım Cemil.
Aa, rezalet. Duydunuz mu Sabri Bey? Bilge kocasından ayrılmış.
Ra, Ben ne yapabilirim efendim? Ayrılmışsa ayrılmış, Allah Allah. Oraya bak evladım, benim yüzümde yazmıyor. Do, re, mi. Psst, kes sesini musibet. Ra. Sen çalmana bak evladım. Aferin. Ha.
Heh, geldiler.
Sevim, Şükrü Bey'in kızı geldi, koş.
Bilge geldi Sabri Bey.
Hoş geldin.
Sallama sallama, herkes ekmek bekliyor.
Buyurun, iyi günler.
İyi günler.
Kaç lira olmuş dolar?
Bakamadım vallahi Cemil abi.
Biz de veremedik şu büyük hanımın evini kiraya. beş yüz doları beğenmiyor kadın.
Yazık. Bomboş duruyor.
İkinci paket açılmış mı?
Haberim yok vallahi.
Ayakta uyuyorsun, ayakta.
Buyurun.
Efendim iyi günler.
İyi günler komşum.
Oo, erkencisin ustam.
Ne yapalım gözüm? Evde kahvaltı yok, bir çay pişirenimiz yok.
Ya perişan oldunuz. Haber alabildiniz mi Almanya'dan?
Cemil'cim bitiremeyeceğiz bu işi sonra.
Telaşlanma Sevim, haftaya teslim. Ben bir işe el attım mı biter. Bitiririm.
Hmm. Otur hadi, otur da görelim.
Gör Sevim, içkim yok, sigaram yok. Benim adım Cemil.
Sen yine bu içki lafını ağzına çok almaya başladın son günlerde. Ne oluyor?
Ne olacak Sevim? Sözün geliş.
İnşallah.
Sabri Bey olabilir.
Ne istiyor?
Katil dün akşam eve bir kadın getirmiş. İmza topluyor herhalde.
Getirir getirir canım, bekar adam, bize ne? Aa, o da artık.
Aa, buyurun.
Biz geldik.
Ee, ortalıktan deni kusura bakmayın.
Niye geldiniz? İmza mı topluyorsunuz?
Ne imzası efendim, provaya geldik.
Prova mı? Ben o kumaşı daha kesmedim bile.
Perşembeye demiştiniz ama Sevim Hanım.
E siz de karar verecektiniz ama. Zil mi çaldı?
Yok Sevim, ne zili? Sana öyle geldi herhalde.
Sen ne dolanıyorsun öyle gene sancın tutmuş gibi?
Dolaşıyorum Sevim. Romanımı düşünüyorum. İlham gelsin diye bekliyorum.
Ha, hindi gibi düşünüyorsun sadece. Günlerdir tek satır bile yazmadın.
Yazarım Sevim, kolay mı bu işler?
Ha, ben banyoya giriyorum. Sakın bir yere sıvışmaya falan kalkma bak fena yaparım.
Sıvışmam Sevim, söz. Sen yıkan güzel güzel. Heh. Getirdin mi?
Getirdim. Para hazır mı?
Hazır hazır.
Yenge?
Korkma, banyoda.
Alo pilav hattı kurdum. Bira servisimiz de var.
Oo.
Sana cep numaramı vereyim.
Ver bakayım.
Bir alo dedim mi bir an hazır. Anında görüntü.
Heh.
Yakalandın Cemil, kımıldama!
Anam.
Sana da soracağım bunun hesabını Cafer. Kaçma!
Ya serbest dedi vallahi yenge, onun için getirdim.
Ver şunları bana! Hepsini pencereden atmazsan!
Dur günah, çevreyi kirletme. Nerede o yaramaz?
Kim?
Halis, Halis.
Buyur gözüm, hayrola?
Hoş geldin Cemil amca.
Hoş bulduk. Nerede benim emanet?
Portmantonun önünde Cemil amca. Kimse çalmasın diye içeri aldım.
Ne emaneti bu Halis?
Cemil amcanın biraları.
Ha, bira mı? Karnın aç mı gözüm? Buyur bir şeyler yiyelim.
Yok yok, aç değilim. Susadım biraz. Oh, soğukmuş. Birini burada içeyim bari. İster misin?
Sağ ol gözüm. İçmem sabah sabah, adetim değil.
Nein, olmaz efendim. Siz de içmeyeceksiniz.
Karışma misafire.
Aslı, Aslı!
Kızım deme şuna Serpil. Yok bizim öyle kızımız. Duyuyor musun beni? Bak üçe kadar sayıyorum. Bir tek bir de kırarım şimdi. Bir, iki...
Dur dur, biri geldi dur.
Bak şuna Serpil. Ben bu kılıktayım, bakamam.
Buyurun, iyi günler.
Hey, ver! Niye dalıyorsun içeriye? Verdin ekmeği, hadi yallah!
Cafer, hadi kardeşim hadi. Zaten canımız sıkkın. hadi yürü.
Tabii efendim, tabii.
Ne olmuş? Tentürdiyot mu içmiş?
Allah Allah! Ne oluyor kardeşim? Haneye tecavüz bu. Delirtme insanı ya! Kim içmiş tentürdüyordu?
Aslı, sorduk, ne var bunda?
Sen iç o tentürdüyotu da geber inşallah.
Anam, sorma Cemil abi, hadi gel.
Çık dışarı çık! Şimdi tak elimde kalırsın şerefsizim.
Çıkmıyorum, eşkıya mısın be? Hadi çıkar sıkıysa. Benim adım Cemil.
Allah! Parçalarım ulan!
Cemil abi, yapma gözünü seveyim gel. Efendim kasıt yok. Yani öyle sordu.
Parçalayacağım
Yapma Sedat değmez, bırak.
Sedat Bey. Sedat Bey.
Elinden bir kaza çıkacak.
Çıkacak. Şerefsizim katil bilecekler bunlar beni.
Ah, ah, aman anam Cemil abi.
Bir şey sorun size adam gibi. Fena mı yaptık be?
Bak hala konuşuyor.
Ay, ah, bırak! Bırak! Gir içeri Sedat, rezil olacağız herkese.
Olduk zaten olacağımız kadar şerefsiz. Çekil Cafer.
Kurban olayım Sedat Bey. Hatırım için ha.
Hadi gel bakalım gel.
Çekil aradan Cafer. Sen ne konuşuyorsun ha? Ne konuşuyorsun?
Ah rahat dur Cemil abi. Ah, ah.